Alo?
Yeter, merhaba.
Kimsiniz?
Nasılsın?
Geçen de aradınız. Kimsiniz diyorum.
Yakında öğreneceksin. Ama bu senin korkmanı gerektirecek bir şey değil. Ben senin nasıl olduğunu merak ettim o kadar.
Siz otelde...
İyi geceler.
Daha dur, daha çok şey konuşacağım ben. Daha dayımın vurulma işi var. Şu iş bir bitsin. Onun da açıklarını çıkartacağım, merak etme sen. Çok açık hesap var, çok.
Sen Ferhat Aslansın. Sen o açık hesapların hepsini kapatırsın. Ama şunu unutma. Bir gün gelir, biri de senden hesap sorar.
Benim için sıkıntı yok.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Afiyet olsun.
Aslı yenge çıkalım mı biz?
Bakıyorum artık Ferhat'ın sana bir şey söylemesine de gerek kalmamış. Kaşı gözü oynayınca fırlıyorsun emir eri gibi.
Ben hayatımdan memnunum anne. Sen de biraz memnun olsan her şey çok daha güzel olacak ama. Hadi yenge.
Ferhat, sen fikrini değiştirdin galiba.
Hangi konuda?
Ee, konuşacaktık. Sen bakıyorum organize etmişsin, gelmeye de niyetin yok.
Keyfim öyle istedi. Sıkıntı mı var?
Yok, bir sıkıntı yok. Söyleyeceğim başka bir şey var mı?
Yok. Sen o dediğim işi halletmemişsin taş ocağında Cüneyt.
Hangi işi abi?
Ben sana hafriyatçılarla konuş demedim mi oğlum? Hı? Kaç hafta oldu?
Unutmuşum. Hemen ararım abi.
Arama. Arama, ben hallettim. Bugün toplantı var. Bir daha da unutma Cüneyt.
Dayı, geçmiş olsun.
Sağ ol diyeceğim ama dilim varmıyor. Güle güle.
Dur dayı dur. Dur kapatma. Ben sana söyleyeceğimi söyleyeyim. Sonra ne yaparsan yaparsın.
Söyle.
Seni vuranı biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Aşk olsun dayı. Bak vallahi niyetim kötü değil. Seni vuranı gördüm diyorum. Enteresan ama. Şaşırdım vallahi.
Sadede gel Cüneyt.
Sakin ol dayı. Şurada sana yardım etmeye çalışıyorum. Seni vuran adamı bilmek istersin diye düşündüm. O yüzden aradım.
Adam mı?
Evet. Yüzünü göremedim, arkadan gördüm ama elinde silah gidiyordu.
Anlat.
Ha şöyle dayı ya. Bak ben sana dedim. Bir gün bana güveneceksin. Beni yok saymayacaksın dedim. Demek bugün o günmüş ha.
Dinle. Bu olayı herkes mafya hesaplaşması sanacak, tamam mı? Ben sana küçük deliller gönderiyorum. Kim yeterden şüphelenirse hediyelerimi göster.
Dayı. Dayı orada mısın?
Bu adam kim bul Cüneyt?
Bulacağım dayı, bulacağım. Merak etme. Bu işi beraber çözeceğiz, merak etme. Yalnız şunu bil. Bak en başta Ferhat olmak üzere herkes senin başına çorap örüyor. Bir gün sen yere düştüğünde Ferhat seni sırtından vuracak. O an senin yanında olacak tek kişi benim ha.
Yarın git buradan Cüneyt.
Vildan. Hani sen neredeydin diyordun, nerede kaldın diyordun.
Dayım bir gün hastaneden çıkacak biliyorsun değil mi? Seni görmesin burada.
Dayım çıksın hayırlısıyla. Belki düzeltmişizdir arayı. Bir sorun kalmamıştır.
Neyin peşindesin sen Cüneyt?
Sen kafanı yorma böyle şeylerle. Geç içeri uyu güzel karıcığım.
Namık'la konuştum. Yeterlerin gittiğini de anlattım. Çıkıyorlarmış hastaneden. Neredeyse gelirler.
Çok korkuttu dayım. Ama neyse bu da geçti bitti.
Vuran yakalanmamış hala. Vallahi nasıl iş anlamadım.
Günaydın.
Hayırdır lan, kimsenin yüzünü böyle çarşamba pazarına çevirdi.
Hoşuna mı gitti Vildan?
Hı, Ferhat'ın söylediğine güldüm. Çarşamba pazarı dedi ya, ona güldüm.
Önemli bir şey yok abi. Yol kavgası.
Öyle. Herkesin yoluna çıkmayacaksın değil mi? Çıkarsan acımazlar, çizerler böyle.
Haklısın abim. Bazen ummadığın adam çetin ceviz çıkabiliyor. Dikkat etmek lazım.
Et tabii, et.
Hoş geldiniz.
Sağ ol Zeynep.
Gel canım.
Oh şükürler olsun Namık'cığım. Çok korkuttun bizi, çok.
Hoş geldin dayıcığım.
Sağ olun, sağ olun.
Namık'ın dinlenmesi lazım. Gel hayatım.
Yeter nerede?
Namık, bunu sana kim yaptıysa bul, hesabını da sor.
Yapanı da birlikte bulur, cezasını keseriz.
Ee, sen bir yat dinlen de. Biraz uzun bir mevzu. Gel canım.
Of. Dayım Gülsüm olayını öğrenince ne yapacak acaba?
Gel. Gel Namık'cığım. Gel. Ben şu yastığı da hemen... E...
Gerek yok abla, gerek yok böyle.
İyisin değil mi canım?
İyiyim, iyiyim. Çıkabilirsiniz. Ben Cüneyt'le biraz iş konuşacağım. Anlat bakalım. Buldun mu adamı?
Yok. Otelin kamera kayıtlarını kim iptal etmiş bilen yok. Ama bu adam bir şekilde bu otele geldi. Arabayla ya da taksiyle. Giriş çıkışlardan bulacağım. Merak etme, o herifin peşini bırakmayacağım.
Çık.
Dayı bak.
Cüneyt, gözüme girmen için bu son şansın biliyorsun değil mi? Bu adamı bulacaksın. Kimi var, kimi yok, ne yapıyor, ne ediyor. Aldığı nefesten haberim olacak. Bu sefer sakın bir yanlışlık yapma.
Ben dersimi aldım dayı. Merak etme.
İyi. Hadi bakalım göster kendini.
Sağ ol dayı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.